Merhabalar çocuklar. Ben Mehmet ÖZDİLEK, Namık Kemal İlköğretim Okulu 3A sınıfı sınıf öğretmeniyim. Virüsten dolayı okullarımız geçen Mart'tan bu yana tatil. Öyle olunca da derslerde geri kaldık. Eğer virüsün gelişme hızı yavaş olsaydı ayın 31'inde okullarımız açılacaktı ama virüs beklediğimiz gibi yüksek seyredince okullarımızı açamadık. Bakanlık da bize kritik kazanımları yayınladı. Bunları ayın 18'ine kadar sizlere anlatacağız. Ayın 18'inden sonra da eğer virüste düşme olursa bakanlık okulları açacak. Düşme olmazsa da 3. sınıfta devam edeceğiz. Şimdi 2. sınıfın konularıyla devam edelim. Doğa ve evren temasında yeni bir hayat metnini işleyeceğiz bugün. Öncelikle ben metni okuyacağım. Okuduktan sonra etkinlikleri hep beraber yapacağız. Yeni bir hayat. <clears throat> Bir zamanlar ambarda ahşap bir kutuda yaşayan birçok çiçek tohumu varmış. Önceden birlikte güzelce yaşarken sonra yer kavgası başlamış. Bazı tohumlar en büyük benim, en güzel benim diyerek üste çıkarken minik tohumlar altta kalıp ezilmiş ve ağlamaya başlamışlar. Pek de umursayan olmamış onları. Bir gün ambarın kapısı açılmış, yaşlı çiftçi içeri girmiş. Tohumlar çiftçiden korkmuşlar. Çiftçinin onları gömeceğini biliyorlarmış. Çiftçi onları kesesine koyarken hepsi birbirinden yardım istemiş. Bu korku anında ne kadar gereksiz çekişme içine girdiklerini fark etmişler. Aslında birbirlerinden pek farkı olmayan küçük tohumlar olduklarını görmüşler. Çiftçi tarlaya yürürken tohumlar sonlarının geldiğini düşünüyormuş. Çiftçi tohumları tek tek kazdığı çukura koyup üstünü örtmüş. Tohumlar kendi küçük topraklarında sıkışıp kalmışlar. Çok bunalmışlar fakat sabırla beklemeye karar vermişler. Sonra birden çatlamaya başlamışlar. Tohumlar artık ölmeye başladıklarını düşünüyorlarmış. Derken günler geceler geçmiş, bahar gelmiş, toprağın altında çatlayan tohumlar filizlenmişler ve gözlerini yeniden açtıklarında harika çiçeklere dönüştüklerini görmüşler. Hepsi şaşkınlıkla birbirine bakmış, şefkatli çiftçi yanlarına gelmiş ve onlara yeni hayatınıza hoş geldiniz demiş. Çiçekler bir tohum ambarına bakmışlar, bir de bulundukları çiçek tarlasına. Şimdi metnimizin yazarı Mehmet Teber, metaforik öyküler kısaltılmıştır. Metinde tohumların toprakla buluşması, daha sonra uygun ortamları geldiği zaman çatlayıp filizlenmesi ve çiçeklenmesi anlatılıyor. Şimdi anahtar kelimelere Gelince 3 tane bilmemiz gereken anahtar kelimemiz var. Bunlardan birincisi tohum, ikincisi filiz, üçüncüsü ambar. Şimdi bu kelimelerle aşağıdaki resimleri eşleştireceğiz. Şimdi ambar göründüğü gibi ortadaki resim. Ambar nedir? Onu açıklayalım. Buğday, arpa, mısır gibi taneli bitkileri saklamamıza yarayan küçük, üzeri kapalı bu tarz yerlere ambar deniliyor. Hasat edildikten sonra işte arpa olsun, buğday olsun, bunun gibi taneli mısır olsun bitkileri böyle ambarlarda biz ne yapıyoruz? Kışı geçirmek için böyle ambarlara koyuyoruz. Orada kışı geçiriyor. Islanmadan, nemlenmeden, bozulmadan ambarlar tohumları koruyor. İkincisi filiz. Filiz de tohumu toprağa ektikten sonra tohumu çatlayıp toprağın üzerinden çıktığı haline biz filiz diyoruz. Şu resmimizde filiz oluyor. En sondaki tohumumuz ise buradaki resimdeki küçük küçük taneli yapılara da biz tohum diyoruz. Onları toprakla buluşturunca tohumlarımızı filizlenip, çiçeklenip onlar da kendileri gibi tohum oluşturuyorlar. Yeni kelimelerle cümleler oluşturalım. Örneğin tohumla başlayalım. İlkbaharda bahçemize domates tohumu ektim şeklinde bir cümle kurulabilir. Filiz, bahçeye ektiğimiz salatalık tohumları filizlenmiş. Topraktan yeni yeni çıktığı için filizlenmiş. Bir de ambar kelimesiyle ilgili de biçtiğimiz buğdayları ambarımızda sakladık şeklinde cümleler oluşturabiliriz. Evet, aşağıdaki ifadelerden hangisi metnin konusu olabilir? İşaretleyin demiş. Tohumların sürekli kavga etmesi, tohumların çiçeğe dönüşme süreci, tohumların yaşadığı korku. Evet, tohumlar kavga ediyor ama metnin genelinden bunu çıkartamayız. Bu metnin konusudur diyemeyiz. Tohumların yaşadığı korku, çiftçi geldikten sonra korkuyorlar, birbirlerinden yardım istiyorlar ama bu da metnin konusu değil. Metnin konusu tohumların çiçeğe dönüşme süreci. Bunu nereden anlıyoruz? Çiftçi kesesine doldurduğu tohumları toprakla buluşturuyor. Daha sonra uygun şartlar gelince de tohumlar çatlayıp filizleniyor. Filizlendikten sonra çiçekleniyor. Öyle olduğu için bizim metnimizin konusu tohumların çiçeğe dönüşme sürecidir.
Evet, bu öyküye yeni bir başlık bulup yazar mısınız? Metnimizin başlığı <clears throat> Yeni Bir Hayat. Biz buna ne diyebiliriz? Yeni başlık olarak tohumların çimlenmesi, filizlenmesi, tohumların büyümesi, tohumdan çiçeğe diyebiliriz. Metnimizin yeni başlıkları bu şekilde olabilir. Çiftçi ve tohumlar da olabilir. Tohumların gelişim süreci de diyebiliriz. İkincisi, tohumlar neden kavga ediyorlarmış? Tohumlar bir süre mutlu yaşamışlar. Sonra işte tohumlar kendi aralarında sen daha güzelsin, ben daha iyiyim diye kavgaya tutuşmuşlar. Sen büyüksün, ben küçüksün diye kavga etmişler. Tohumlar neden korkmaya başlamışlar? Çiftçi ambara girince tohumları yersiz bir korku sarmış. Çiftçi ambara girdiği için. Dördüncü soru, sabırla bekleyen tohumlar nasıl bir sürprizle karşılaşmışlar? Önce korkmuşlar, sonlarının geldiğini düşünmüşler ama sonradan çatlayıp filizlenince çiçeğe dönüşmüşler. Aslında tohumlar ölmemiş, yeni bir hayata başlangıç yapmışlar. Tohumların sırasıyla hangi olayları yaşadıklarını anlatır mısınız? Öncelikle ambarda bekliyorlar tohumlar. Sonra kavga ediyorlar. Kavga ettikten sonra <clears throat> kavga etme sebebi işte sen daha büyüksün, ben daha büyüğüm, sen küçüksün, ben güzelim, sen çirkinsin diye üste çıkmaya çalışmışlar. Halbuki tohumların hepsi aynı tohum. Bu kavgaları çok gereksiz olmuş. Sonra ambara çiftçi girince tohumlar korkmaya başlamış. Sonlarının geldiğini düşündükleri için ambar tohumları kesesine doldurup toprakta açtığı çukurlara tohumları yerleştirip üzerine örtmüş. Tohumlar sıkışıp sonlarının geldiğini düşünmüşler ama belli bir zaman sonra tohumlar çatlayıp filizlenip yeni bir çiçeğe dönüşmüşler ve bu sırada da çok şaşırmışlar. Çünkü onlar sonlarının geldiğini düşünürken ne olmuş? Yeni bir çiçek, yeni bir filiz olmuş. <clears throat> Şimdi <clears throat> tohumlar hakkında kısa bilgi verelim. Tohumlar açık tohumlu bitkiler ve kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayrılır. Her bitki kendi tohumundan büyüyüp gelişir. Açık tohumlu bitkiler üstü açıktır, çam, köknar gibi. Kozalak mesela, çam kozalağına baktığımız zaman açık tohum içinde gözükür. Kapalı tohumlar da üzerleri bir zarla kapalıdır. Bunlar tahıllar, arpa, buğday, sebzeler, baklagillerin tohumları nedir? Kapalı bir kutu içerisindedir.
Evet, zaten okul kapanmadan önce kendimiz tohumları ekmiştik, toprakla buluşturmuştuk. Zaman zaman filizlenme, büyüme resimlerini de göndermiştiniz. Evet, tohum çimlendirme, gözlem formunda da kapalı tohumlardan işte bazı arkadaşlarımız domates, bazı arkadaşlarımız salatalık, bazıları limon tohumunu seçmişti. Sonra cam kavanoza yerleştirmek için çakıl taşı ve pamuk hazırlamıştık. Malzemeleri pamuğu nemlendirerek kurudukça azar azar suladık. Tohumları pamuğun arasına koyduk. Kavanoza etiket yapıştırıp tohumun adını yazdık. Daha sonra tohumun işte 3 gün 5 günde havalar ısındıkça filizlenmeye başladığını ne yaptık? Gördük. Şimdi aşağıdaki şiiri vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okuyacağız. Şimdi yukarıdaki okuduğumuz metin bilgilendirici metindi. Yeniden Hayat metni. Bu metnimiz, tohum metnimiz şiir. Şimdi bilgilendirici metinler düz yazı şeklinde okunur, düz yazı şeklinde yazılır, normal bir ses tonuyla okunur, noktalama işaretlerine dikkat edilir. Şiirler genellikle böyle mısralar şeklinde yazılır. Okurken vurgu ve tonlamaya dikkat ederek okumamız gerekir. Mesela tohum. Beni yağmurdan sonra görsen, nasıl filizlenip çıktığımı topraktan, nice coşkulu imgelerle büyüdüğümü ve ne beklediğimi hayattan. Umutlar yeşerdi çiçeklerimden, gözler sevinçlere boğuldu bereketinden. Güneş güldü, ağladı bulutlar, büyüdükçe ben ve umutlar. Tohum gibidir insan, yeşerir her yerde, her zaman seversen, ah bir bilebilsen. Metin Toprak. İşte şiirimizde böyle gerekli yerlerde sesimizi yükselterek, bazı yerlerde sesimizin tonunu alçaltarak okuruz. Şiirin okunuşuyla düz yazının okunuşu aynı değildir. Şiirde verilmek istenen duygu okurken noktalama işaretlerine dikkat edip bazı yerlerde basarak, üzerine basarak yüksek sesle okuruz ve verilmek istenen duygu ve düşünceyi okuyuşumuza ne yaparız? Okuyuşumuzla gösteririz. Buradaki şiirimizi de okuduktan sonra evet, Yeni Hayat metni ile tohum şiirini aşağıdaki özelliklere göre karşılaştırınız. Dizeler şeklinde yazılmıştır.
Hangisi dizeler şeklinde yazılmış? Tohum şiirimiz. Cümleler şeklinde yazılmıştır. Cümleler şeklinde yazılan Yeni Bir Hayat metnimiz. Yazılar sayfanın tamamına yayılarak yazılmıştır. Yeni Bir Hayat metnimiz. Yazılar bölümler şeklinde yazılmıştır. Yani dörderli mısralar şeklinde yazılmıştır. Tohum şiirimiz. Evet, yukarıdaki sözcükleri kullanarak kısa bir şiir yazalım. İşte yeni öğrendiğimiz kelimelerden tohum var, yolculuk, toprak, umut, macera, toprak ve zaman var. Buradaki kelimeleri kullanarak bir şiir yazabiliriz evimizde. <clears throat> Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. İnsanların ve bitkilerin ilişkisi hakkında bir konuşma yapınız. Konuşmanızı yaparken arkadaşlarınızı dinlerken konuşma ve dinleme kurallarına uygun davranmayı unutmayınız diyor. Şimdi resme baktığımız zaman burada toprak yarılmış. Aşağıda arka taraftaki ağaçlar, ağaç demeyelim, kaktüs var orada su olmadığı için. Diğer resimde de arkada güzel bir gölümüz var, yemyeşil bir alan. Orada iki tane arkadaşımız fidan dikiyor. Evet, şimdi konuşma ve dinleme kuralları aşağıda verilmiş. Bunlardan hangilerine dikkat etmeliyiz? Nasıl konuşmalıyız? Dinleme ölçeği. Dinlerken arkadaşlarımızla göz teması kuracağız. Arkadaşımızın bizi onu dinlediğini anlasın diye. Konuşmalarını dikkatle dinleyeceğiz. Arkadaşımızın konuşması bittikten sonra arkadaşımıza sorular soracağız. Konuşma sürecinde sözlü olmayan mesajları kavrayacağız. Yani arkadaşımızın jest ve mimiklerinden bize vermek istediği mesajı anlayacağız. Konuşma ölçeğinde de göz teması kurarak konuşacağız. Yani karşıdaki arkadaşımızla biz konuşma yapıyorsak eğer sınıftaki diğer arkadaşlarımızla göz teması kuracağız. Bunların bizi dinleyip dinlemediğini fark etmek için. Ses tonumuzu ne çok alçak ne de çok yüksek, işitilebilir bir ses tonuyla konuşacağız. Konu dışına çıkmadan konuşacağız. Kelimeleri doğru telaffuz edeceğiz. Yeni öğrendiğimiz, anlamını yeni öğrendiğimiz kelimeleri de konuşmalarımızda kullanacağız ki onları ne yapalım? İyice kavrayalım diye. Bu metnimizde filiz, ambar ve tohum kelimelerini öğrendik. Onları sürekli konuşmalarımızda kullanacağız. Evet, şimdi arkadaşlar Zıt anlamlı kelimelerimiz var. Burada da anlamı verilen kelimeler, resmi verilen kelimelerin zıt anlamlılarını bulacağız ve kelimeleri cümle içinde kullanacağız. Zıt anlamıyla beraber. Genç kelimesinin zıt anlamlısı yaşlıdır. Genç kelimemizin zıt anlamlısı yaşlıdır. Burada cümle olarak da ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Benim arkadaşım çok genç, yaşlı dedesiyle beraber parka oynamaya geldi diyebiliriz. Burada mutlu, zıt anlamlısı üzgün olur. Devam edelim. Burada iki tane yığın var. Yığının biri büyük, biri küçük ya da biri az, biri çok. Yani zıt anlamlı kelimemizin biri büyükse diğeri küçük, çoksa az diyebiliriz. Açık hava var. Güzel hava. Burada da kapalı hava olur. Açık, kapalı. Güneşli, kapalı bir şekilde olabilir. Evet, aşağıdaki cümlelerinde parantez içine gelmesi gereken noktalama işaretlerini hatırlayın. Şimdi bizim ilk öğrendiğimiz noktalama işareti noktaydı. Nokta <clears throat> nerelerde kullanıyorduk? Tamamlanmış, anlamca tamamlanmış cümlelerin sonunda nokta kullanılır. Saatleri yazarken arasında nokta kullanırız. Sıra sayısı bildiren sayılardan sonra nokta kullanırız. Bir de tarih yazarken nokta kullanırız. Eskiden kısaltmaların arasında da nokta kullanılıyordu ama şimdi öyle bir kuralımız yok. Şimdi bakalım. İkinci noktalama işaretlerimiz de virgüldü. Virgülü de eş görevli sözcüklerin arasında kullanıyorduk. Ondan sonra örneğin işte okula Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet geldi derken burada Ayşe'den sonra, Fatma'dan sonra, Mehmet'ten sonra virgül kullanıyorduk. Bir de üçüncü olarak öğrendiğimiz noktalama işaretimiz soru işaretiydi. Soru işaretini de biz soru cümlelerinin sonunda kullanıyoruz. Yani bir cümlenin okuduktan sonra ona bir cevap verme gereği hissediyorsak o cümleden sonra biz soru işaretini kullanıyoruz. Birinci cümlemiz, bir kozalak pulunun altında çok sayıda tohum bulunur. Bu soru cümlesi değil.
Cümlenin sonuna burada parantez içine nokta koymamız gerekir. İkinci cümlede tahıllar, meyveler, sebzeler, baklagiller kapalı tohumludur. Şimdi eş görevli sözcükler derken tahıllar yiyecek, meyveler, sebzeler ve baklagiller yiyecek isimleri olduğu için biz tahıllardan sonra virgül, meyvelerden sonra virgül, sebzelerden sonra virgül ve kapalı tohumludur cümle bittiği için nokta koyacağız. Nar tohumu her bir nar tanesinin içindeki çekirdek midir? Burada mi soru ekini görüyoruz. Bu cümle okuduktan sonra bir cevap verme gereği hissettiğimiz için bu soru cümlesidir. Soru işareti koyuyoruz cümlenin sonuna. Yaşasın ektiğim bütün tohumlar filizlenmiş. Bir de ünlem işaretimiz vardı. Korku, sevinç, heyecan bildiren kelimelerden sonra da ünlem işareti konulurdu. Burada yaşasın bir sevgi, bir heyecan belirtisi olduğu için bu yaşasından sonra ünlem, ektiğim bütün tohumlar filizlenmiş deyince burada da cümlenin sonuna nokta işareti koyuyoruz. İnsanlar tarafından tüketilen maddelerin atık kısımları toplanır. Toplanan atıklar işlenerek tekrar kullanılabilir hale getirilebilir. Buna geri dönüşüm denilir. Geri dönüşümde doğaya katkıda bulunmamızı sağlar. Geri dönüşüm işareti yandaki kutucuğa bakarak çiziniz. Burada bu şekilde 3 tane üçgen oluşturacak şekilde 3 tane ne çiziyoruz? Eğik doğru çiziyoruz. Evet. <clears throat> Konumuz bitti. Buraya kadar beni dinlediğiniz için herkese teşekkürler. Bir sonraki ders görüşmek üzere.